Sana burada hiç yoğurt yok.
Yok mu? Yoğurt getirmemişler mi ya?
Evet.
Ne var ne var getir bakalım bakalım getir. Bak.
Anne bak, bir tane yoğurt buldum.
Aa orada mı? Kardeş mi yiyor ya yoğurt?
Evet.
Bütün yoğurtları bu almış. Kim?
Tiyalala tiyala.
O kim ya? O kim kız?
Hani arkadaşlar ya.
Aa bakın meyveli yoğurt.
Anne biliyor musun? Tın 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 sabır ve baleyna.
Aa tung tung sahur mu?
Anne biliyor musun? Tın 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 sabır, baleyna, cappuccino ve tiyalala tiyala ve bombardino krokodilo. Onlar arkadaşlar.
Arkadaşlar mı onlar?
Hı hı.
Acaba belki de hepsi toplandı sana bunları aldı getirdi.
Evet yok.
Olabilir mi acaba?
Anne yoksa bence.
Sana ve Mustafa'ya mı getirdiler acaba?
Anne biliyor musun bence?
Bak Mustiş vallahi yiyor.
Anne biliyor musun?
Cipsleri götürüyor Mustiş.
Anne.
<laughs> Hatice'm kapı çaldı. Ne oldu? Kim çaldı ya? Mustiş de burada. Ay Mustiş'e bak ya cips yiyor. Sen duydun mu Mustiş kapıyı kim çaldı?
Anne açtım gel.
Aç aç bir tane aç da bakalım.
Gel.
Kimmiş? Kim o?
Aa birisi bırakmış.
Aa bu ne?
Bilmiyorum.
Aa Hatice market sepetine. Birisi sana abur cubur mu getirmiş?
Bilmiyorum.
Aa kim acaba?
Anne.
Bir tane git de bak.
Anne bak ayak izleri.
Aa bak bakayım.
Evet. Aa merdivenlerden.
Aa oğluş da sinirlendi. Sen duydun mu?
Aa anne merdivenlerden doğru gidiyor ayak izleri.
Merdivenlere mi gidiyor? Aa merdivenlerden mi gelip de bırakmışlar?
Evet.
Aa git bir tane bak bakayım kimmiş?
Ama bizim ev.
Git bir tane bak. Kimsiniz de kimsiniz de? Kimsiniz de?
Anne hiç kimse yok.
Aa neyse alalım ya. Hadi biz bunları alalım gel.
Ya. Ya.
Aa. <laughs> Bak anneciğim tekerlekleri var zaten onun. Tekeriyle sürsene.
Anne.
Anneciğim sen de yiyecek misin?
Anne ya.
Aa!
Anne.
Mustiş de yoğurt yiyecek.
Anne ya. Kapının önüne bunları kim koydu bilmiyorum ben.
Açalım da yesin yazdık. Aha Mustiş'in yoğurdunu açtık. Vallahi Mustiş yoğurt yiyor.
Anne.
Hatice, acaba onun içinde yoğurt var mı?
Bilmiyorum bakayım.
Bak bakalım hadi. Size kim getirdi ya acaba? Hatice. Yoksa balerina cappuccino getirmiş olmasın bunları size?
Hayır anne. Onlar çok uzakta yaşıyor.
Çok uzakta mı yaşıyor?
Hı.
He.
Onlar.
Ya ne kadar şeyler getirmişler.
Anne.
Bir market sepeti oley. Abur cubura bak Hatice.
Anne ama baksana burada hiç yoğurt yok.
Yok mu? Yoğurt getirmemişler mi ya?
Evet.
Ne var ne var getir bakalım bakalım getir. Bak.
Anne bak bir tane yoğurt buldum.
Aa orada mı? Kardeş mi yiyor ya yoğurt?
Evet.
Bütün yoğurtları bu almış. Bu yaramaz almış bütün yoğurtları.
Anne dur dur dur. Bak buldum.
Bak orada var mı? Aa sana da yoğurt var Hatice gel gel. Gel bakalım.
Anne ya galiba bunları şey getirdi.
Kim?
Tiyalala tiyala.
O kim ya? O kim kız?
Hani arkadaşlar ya.
Aa bakın meyveli yoğurt.
Anne biliyor musun? Tung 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 Sahur ve Balerina.
Aa tung tung sahur mu?
Anne biliyor musun? Tung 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 Sahur, Balerina Cappuccino ve Tralala Tralala ve Bombardino Krokodilo. Onlar arkadaşlar.
Arkadaşlar mı onlar?
Hı hı.
Acaba belki de hepsi toplandı sana bunları aldı getirdi.
Evet yok.
Olabilir mi acaba?
Anne yoksa bence.
Sana ve Mustafa'ya mı getirdiler acaba?
Anne biliyor musun bence?
Bak Mustiş vallahi yiyor.
Anne biliyor musun?
Cipsleri götürüyor Mustiş.
Anne biliyor musun bence bunları Tung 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 Sahur ve Balerina Cappuccino, Tralala Tralala.
<laughs> Beraber mi getirdiler?
Evet hepsi galiba getirdiler.
Ha, bakalım bakalım ne varmış burada?
Hemen de baksana.
Aa bak burada bisküvi var.
Bak burada ne var?
Oo burada cips var ama bu cips acılıymış Hatice. Bunu artık ben yerim. Bak burada güzel bisküvi var. Aa bu ne ya? Size oyuncak da koymuşlar. Oo bak.
Anne bak bunu da koymuşlar.
Aa oyuncak. Oyuncak koymuşlar. Mustafa bak bu senin için herhalde.
Anne bak bunu da koymuşlar.
Aa bir tane de top var Hatice.
Bir tane bak bunu koymuşlar.
O ne? Aa bu ne? <gasps> Aa evet. Sen yedin.
Anne bak bir tane bunu koymuşlar. Bubble sakızı.
Aa sen çok seviyorsun baba sakız, onun için herhalde koydular Hatice. Çok güzel.
Ay burası neden sulu? Baba.
Bak bak hep abur cubur yemeyin diye birazcık da bak faydalı şeyler koymuşlar bence. Bak burada bir tane de süt var. Aha, birazcık da diyorlar süt için diyorlar.
Anne biliyor musun? Anne ya bu kapının önüne kim koydu?
Evet tamam. Bu süt. He kim koydu işte bilmiyoruz ki.
Ayak üstleri merdivenlere doğru geliyordu. Yoksa bir tane canavar mı getirdi?
Canavar getirir mi ya bunları?
Ama anne kan işleri gördüm.
Bak bak bak. Mustiş'in hamhamı yediğine bak.
Ama anne baksana anne biliyor musun?
Mustiş'in sevdiğini bildiler getirdiler herhalde. Oo çikolatalar da var Hatice burada.
Anne bak, anne bak en sevdiğimden.
Hmm. O ne? Aa şey. Neydi bu ya?
Anne biliyor musun?
Popit popit.
Ama anne biliyor musun şey?
Bakın arkadaşlar. Müzikli popit bu da.
Anne biliyor musun?
Efendim bebeğim.
Ama ben orada kan ayak izleri gördüm.
Kan mı gördün?
He gerçekten.
Hii, eyvah. Gidelim de bakalım biraz sonra.
Ben
Bakalım. Bak bu da.
anne şaka yaptım.
Herhalde de. Aa, şaka mı yaptın?
Evet.
Bak bak. Mustiş'e ver bir tane bak.
Bak anne bu şöyle çalışıyor.
İlgisini çekti bak. Şaşırdı olur.
Bak anne buraya basıyoruz.
Bak bak. Evet bas.
Sonra böyle giden yapıyoruz.
<laughs> Aa bitince? Güzelmiş. Bu da müzikli. Müzikli Mustiş. O sakız Mustiş, sen onu yiyemezsin. Getir getir.
Ben yiyeyim ama.
O sakız. Onu abba yer.
Ben yiyeceğim. Anne.
Oo, bir sürü abur cuburumuz oldu ya.
Ben baba sakızımı ver.
Vallahi aa şurada bir tane daha çikolata kalmış. Bir sürü abur cuburumuz oldu oley. Şimdi biz bunları hep beraber yiyelim tamam mı? Tamam tamam sana da veriyorum sana da tamam.
Ben baba sakızımı şimdi yemeye başlıyorum.
Sen de yiyeceksin. Sakız düştü ya. Bu da ayağıma bir yerlere düştü Hatice. Şuradaydı. Oh oh habire yoğurtları yedin vallahi sen.
Anne nerede?
İyi. Mustiş zaten arkadaşlar çok seviyor yoğurdu. Mustiş yoğurda bayılıyor. Hapidi hapidi yedi vallahi.
Nerede anne?
Ya şurada bir an ayağıma düştü gibi sakız da.
Buradaydı.
Nerede ki acaba?
Fırladı.
Fırladı mı?
Al bak gördüm.
Gördün mü? Heh, bir tane de bana ver ya.
Al.
Getir. Bir tane de ben yiyeyim. Arkadaşlar siz de yer misiniz? Siz bunu seviyor musunuz?
Bak Mustiş de vallahi her şeyi atlıyor ya. Olur mu arkadaş ya, her şeyi atlama. Dur bakalım. Bakın bu da çilekli mi Hatice bu? Çilekli mi bu?
Bilmiyorum.
Ha.
Allah Mustiş.
Ha. Oyun oynamak ister misin Mustiş? Al al. Mustiş vallahi aha.
Ne var ya?
Abur cuburları aldık eline arkadaşlar. Her şeyi yiyor vallahi. Mustiş'ten bence kurtarmamız lazım Hatice. Gel hadi. Bence Mustafa'yı bu abur cuburlardan kurtarmamız lazım Hatice. Hadi.
Lan bütün sakızını da bitirme.
Bir tane de ona ver, bir tane Abbas. Tamam. Oo.
Ama anne.
Bunları toplayalım Hatice. Ondan sonra akşam falan otururken yersin, tamam mı?
Ama anne biliyor musun? Mustafa bu sakızı yutar.
Evet, yutabilir. Yutmuyor hatta, çiğneyemiyor bile. Neyse bakalım. Arkadaşlar bize birisi abur cubur getirdi ama kim getirdi bilmiyoruz. Belki Ballerina Cappuccino. Belki Tung Tung Sahur. Belki öbürü kimdi?
Belki ya da Tiyala Tiyala ya da Bombardino Krokodilo.
Evet, onlardan birisi getirmiş olabilir. Çünkü Hatice onları çok seviyor. Değil mi? Peki inşallah size de getirirler. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.